Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere yaklaşık bir hafta önce Jennie ve V'ye benzetilen bir çift gündem oldu. Hatta Dispatch bile bu konu hakkında onların Jennie ve V olduğunu onaylamıştı. Bu haberlerden sonra bugün Jennie ve V aynı havalimanında birbirlerine benzer tarzlarla görüldüler ve tüm kameramanlar onları çekti. Aynı havalimanında olmalarına rağmen başka yerlere seyahat ettiler. V Kore'ye, Jennie ise konserleri olacak Tayland'a uçuşunu gerçekleştirdi. Öncelikle viral olan o görüntülere bakalım.
Live life of a thug nigga till the day I die. Live life of a boss player, 'cause even getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, 'cause even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head up.
V ve Jennie benzer görüntüleriyle dikkat çektiler. Kameraman V'yi çekerken bir kısımda engel olmaya çalışıyor. Sanırım çok fazla fotoğraf çektikleri için V rahatsız olmuş. Siz konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.